İnsan lezzet almak zorunda mıdır? Evet, insan lezzet almak zorundadır. Bizim latife dediğimiz manevi organlarımız aynı göz gibi dedik. Göze kıl gelirse kapanır. Benim latife dediğim manevi organlarım gafletten dolayı kapanırsa ben imanın lezzetini alabilir miyim? Alamam. Peki ben lezzet almak zorunda mıyım? Evet, zorundayım. Bu sefer imandan gelen lezzeti ben artık alamaz ve kaybedersem gafletten gelen menhus, lanetli lezzetleri almak için yollara tutuşacağım. Zinalar, içkiler, kumarlar, şunlar bunlar, yalanlar, gıybetler, çekler, senetler, tefeler. Neden böyle havada uçuştuğunu anladınız mı? Mesela böyle uzun mesafe kayıkçılara derler ki, ola ki suyunu düşürürsün, susuz kalırsın, sakın deniz suyu içme derler. Neden? Deniz suyu içtikçe daha çok susar çünkü insan. Onlar da günahlara girdikçe o boşluğu doyurmak için daha çok girme ihtiyacı hissediyorlar. Neden? Çünkü artık latife sönmüş, gafletten kapanmış, imandan gelen lezzeti alamıyor ve o menhus haramlardan gelen lezzeti alma zorunluluğu hissediyor kendisinde. Bazen biz dışarıda hayatımızı anlatıyoruz. Diyorlar ki yani hayatınız nasıl geçiyor? Vallahi sabah okuma yapıyoruz, muhabbet ediyoruz, akşam Kur'an okuyoruz, namaz kılıyoruz, arkadaşlarla birlikte izliyoruz. Adam diyor ki ya hayır hadi canım diyor. Böyle lezzet mi alınır diyor adam. Neden adam inanmıyor? Çünkü bizim aldığımız latifelerden alınan manevi lezzet elle tutulup gösterilmediğinden adam inanmıyor. Çünkü adamın skalasında, listesinde böyle bir lezzet çeşidi yok. Ya namaz kılmak, Kur'an okumak, hacca gitmek, ya ömür boyu bunlardan lezzet alınır mı? Evet alınır, hem de nasıl alınır biliyor musun? Aklın almaz. Ama senin listende böyle bir lezzet çeşidi olmadığı için adam bunu anlayıp idrak edemiyor. Ya siz nasıl böyle sıkılmadan yaşarsınız diyor. Bir gün filan kes bir yerdeydim. Fitness antrenörü bir arkadaşım vardı. Arkadaşım dedi ki ya gerçekten söyleyen zina etmeden hayat geçer mi dedi. Ya böyle bir şey olamaz dedi ya, imkanı yok dedi. Neden imkanı yok diyor? Çünkü manevi lezzet dediğimiz o imandan gelen lezzet, latifeler kapalı olduğundan onu alamıyor ve diyor ki ben başka bir lezzet almak zorundayım. Gafletten gelen bir lezzet almak zorundayım diyor. Sonra zinaya koşuyor. Oradan içki doğar, oradan o doğar, oradan bu doğar değil mi? Hepsi birbirini devam ettiriyor. İnsan lezzet almak zorunda dedim. Ve latife açıksa imandan gelen lezzeti alır. Kapalıysa gafletten gelen menhus lezzeti almak zorundadır dedim. Neden? Çünkü insan bir şekilde oyalanmak zorunda. Kapama tuşun yoksa sen hep açıksın demek. Madem hep açıksın doyuracaksın kendini. Ne cihette? Lezzet cihetinde. Şimdi biz eve gidiyoruz bazen. Ecmel Vera gerçekten örümcek adam gibi oradan oraya oradan oraya durmuyor. Bazen mecbur kalıyoruz, eline tablet veriyoruz. Tablet verince köşeye oturuyor, bir saat boyunca hiç kıpırdamıyor. Neden? Çünkü ruhu o an doyuyor. Ne oluyor? Ruhu meşgul oluyor ve bedeni hareket ihtiyacı hissetmiyor. Yani bir insanın ruhunu meşgul ettiğinde bedenini meşgul etmeye ihtiyaç var mı? Yani sen iman gözlüğünü takıp ruhunu sürekli meşgul etsen, az önce anlattığımız ahval gibi bir de tutup bedenini onlar gibi meşgul etmene hiç gerek yok. Peki insanlar bedenini neden her yere gezdiriyor? Ruhun sıkıntısından dolayı. Ruhta öyle bir sıkıntı var. Latifelerle de onu besleyip doyuramıyor. Bu sefer ne yapıyor? Haydi şurayı da gezelim, orayı da gezelim, bunu da yeni alayım, bunu da değiştireyim deyip bedenini sürekli değiştirmek zorunda kalıyor. Ve sizin Kur'an okumaktan lezzet aldım, namaz kılmaktan lezzet aldım, bir insanın kalbine girdim, tebliğ ettim, lezzet aldım, zekatımı verdim, lezzet aldım. Laflarınız onlarda anlamsız kalır.